Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün avokado salatası yapacağız. İsterseniz ara öğün olarak tercih edebilirsiniz. İsterseniz kahvaltıda kızarmış ekmeğin üzerine sürerek yiyebilirsiniz. Malzemelerimizi sayalım. Bir kaşık labne, bir kaşık yoğurt, bir avokado, yarım limon, bir tutam dereotu, bir tane sarımsak. Avokado çok yağlı olduğu için azıcık bir zeytinyağı kullanıyoruz. Tuz, karabiber. İsteyen farklı baharatlar da ekleyebilir içine. Avokadonun içinde faydalı bir sürü yağlar var. Vitaminler olarak da çok zengin. K vitamini, C vitamini, B5, B6, E vitamini, A vitamini, magnezyum, bakır, demir, çinko, fosfor ve bir sürü daha saymadığım vitamin ve mineraller bulunuyor. Avokadomuzu kesiyoruz. Şöyle biraz oynatın. Ondan sonra bıçağınızı çekirdeğe şöyle takın, oynatın. Şöyle zaten çıkar kendisi. Normalde kaşıkla çıkarılabiliyor ama bizim avokadomuz çok fazla olgunlaşmamış. Ondan dolayı biz bıçak yardımıyla soyacağız. Ama tercihen olgunlaşmış ya da olgunlaşmasını bekleyin, elma koyun yanına. Soyduğumuz avokadoları şöyle büyük büyük doğruyoruz. Blender atacağız zaten. Siz olgun avokado kullanın. Bizim yoktu, göstermek amaçlı kullandık. Şöyle yarım limon sıkacağız. Çok fazla sıkmamıza da gerek yok. Biz kahvaltıda yiyeceğiz. Şöyle bir kaşık kadar zeytinyağımızı döküyoruz. Şöyle birkaç parçaya böldüğümüz sarımsağımızı da içine atıyoruz. Bir tane attım. Ben, isteyen daha fazla atabilir. Azıcık çekiyorum. Çektiğimiz avokadonun içine bir kaşık yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Bir kaşık labne peynirimizi ilave ediyoruz. Tuz ilave ediyoruz. Yarım tatlı kaşığı kadar karabiber.
Çırpmaya devam edelim. Dereotumuzu bıçakla kesiyoruz. Ben makineye atmak istemedim. Çok küçük olmasın diye. Şöyle elinizle küçük küçük. Doğradığımız dereotunu karışımın içine attık. Şöyle karıştırıyoruz hemen. Kabımıza alıyoruz. Avokadomuz yemeğe hazır. Siz olgun avokado kullanın. Bizimki biraz olgunlaşmamıştı ama olmuş yumuşak avokado kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler.